Günaydın, doğdu güneşin. dokuz Mayıs ve saat dokuz. Hava çok güzel, güneşli. Bu saatte uyandık. Topuklu ayakkabılarım geldi. Tıkır tıkır. Belki bugün onları giyeriz, bilmiyorum. Saçlarımı düzleştirmedim. Önce kalküllerimi yaptım. Ama şu an çok komik görünüyorlar. Neden? Biraz basmak lazım. İnmeleri gerekiyor. Kabarmış. Hep böyle oluyor. Hep her sabah ya da her yıkadığımda düzleştirmek zorunda kalıyorum. Çok kolay bir kahvaltı hazırlıyorum kendime. Çünkü kahvaltı hazırlamaya üşenmiyorum da şimdi yumurtayı beklemek istemiyorum. Çünkü haşlanmış yumurta yapacaktım ama işleri yaparken onu koymayı unuttum. Sonra dedim ki niye bekleyeyim? Uğraşmak istemedim. <clears throat> Sesim gitti. Niye anlamadım ya. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Bugün kalktım uzun zaman üstüne. Onun da etkileri oluyor diye düşünüyorum. Bardağıma bakın. En sevdiğim. Hello, merhaba. Şimdi Derya'nın bana aldığı e, doğum günü hediyesine bakın. Plak mı aldı? Geçiyordu. <gasps> Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Ağlarım. Arkadaşım. Hüsnü Arkan.
Aynı Doğukan'a benziyorsun.
Oturmuşuz buraya sır gibi doğum günü hediyemizin açılmasını bekliyoruz. Aa, çok güzel. Şaka mı yapıyorsun sen? Bir dakika dur, bacıma sarılmam lazım. Arkadaşlar hem zaten bir plak istiyordum. Hüsnü Arkan istiyordum ve bunu sürekli söylüyor. Derya unutmamış. Çok şaşırdım ya. İlk defa birinin söylediğim şeyi unutmuyor.
Söylediğin için hiç söylemesen de bu şarkının en sevdiğin olduğunu biliyorum.
Şaka gibi. Anam. Ben benim için çok özel bir şey. İlk plağım ve Hüsnü Arkan Kırık Hava olması beni bitirdi. Çok teşekkür ederim. Aldığım en güzel doğum günü hediyesi.
Gerçekten.
Gerçekten yani hayatım boyunca aldığım en güzel doğum günü hediyesi. Çok seviyorum ben Hüsnü Arkan'ı. Buradan da selam olsun.
Ablamı falan diyebilirdin ama.
Evet arkadaşlarım, hazırlandım güzelce. Yağmurlu bir, yağmurlu bir anlamadım. Ama güzelce giyindik. Bakayım şu içeride belki yapabilirim. Hoppa. Olur ne olmaz. Şimdi hava hazır iken çıkabilirim belki. Ee, Berre'yi bırakıp evde. Emin değilim. Duş alıyor.
Şimdi sizi şuraya... <laughs> Saatler olsun canım. Dur. Ne, ne? Ama gelme, video çekiyorum.
Ne bir yetmişlik.
Dur ama.
Okan restoranın önünden yeni geçmiştim. Ama ben...
Okey. Tamam çık da kombinimi çekeceğim artık. Ya da dışarıda çekerim. Nasip, hadi gidiyoruz. Kombin çek.
Hayır, bu daha ciddi bir seans.
Gidiyoruz. Şimdi buraya karındaşım ama <clears throat> karındaşımla geldik. İçeri gireceğiz. Ee, bir yasaklı madde kullanımı şu anda. <laughs>
Arkadaşlar bir şey değil mi? Çok yanlış anlaşılıyor.
Hayır, Ezgi başlattı bu akımı, biliyor musun? Yasaklı madde. Yok hayır. Başlattılar yani ama sigara işte. <laughs> Yeter. Ve içeri gireceğiz ve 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 eğleneceğiz. Bu kadar, bu kadar. Bugün Barley'deyiz. Benim evet. Vlog dışında. Sen çekeyim mi? Tamam. <laughs> Barley'deyiz çünkü erken doğum günü kutluyoruz bana. Herkes kendi derdinde, mutlu sevgi filminde, senle ben haricinde. Biz burada Şirinler izliyoruz ama şu an reklam var. Reklamdan sonra göstereceğim. Çok hoşumuza gitti bu.
Bu kısa kötülük yok içinde, sıkılmıştım zaten.
Elleri sevgilim nihayet, ben ebedi çare sen kovdun.
İçiyorum gönlümce hayat güzel İçiyorum her gece, her gece başka bir işkence.
İçiyorum her gece, her gece başka
İçiyorum gönlümce. Patlatıyorsun, hazır mı? Şimdi patlat bir şarkı.
Bu gece içiyoruz yine bu gece. Her şeyi boşver çal bu gece, içiyoruz yine bu gece.
Her şeyi boş ver. Bir kadeh içiyoruz yine bu gece. Her şeyi boş ver.
Delalım, delalım, delalım. Boşuna delalım, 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 delalım. Dinle şu halimi, kim bilebilir ki aramızda var bir mesele, ona takıntılı. Aşkın hepinin bir dili olsa, durursa dünya sarsılsa, melin hiç zararı yok. Aşktan ölen varsa söyle, varsa söyle. Doktor derdime bul bir çare, ona doyamıyorum, yaz bir reçete. Sabah akşam yemekten önce, sonra her anımda yanımda istiyorum. Artık sen bir yabancısın. Yabancı değil mi? Yüzünü bile görmek istemiyorum. Çıkmasan iyi edersin.
Sözlerim sana ağır mı geldi? Kalbini mi kırdım, affedersin. Her şey bitti. Ayrılalım diyen sen değil miydin? Ben ağlarken utanmadan arkana dönüp giden sen değil miydin? Hello. Biliyorsunuz bugün dokuz Mayıs'tı, yani daha doğrusu dün artık. Biz bu gece Berre ile dışarı çıktık erken bir doğum günü kutlaması için. Zaten videoyu izleyeceksiniz. Bugün artık on Mayıs oldu. Bugün doğdum ben. Bugün doğum günüm. Öyle, bunu söylemek istedim. Yarın, yani bugün on Mayıs'ta sabah görüşürüz. Sizi çok öpüyorum. İyi geceler diyorum. Teşekkür ederim.
Bak video çekiyor tekrar.
Bakın.
Sen dedin ya senden bir şey olsun diye.
Pastam var.
Tadına bak yemiş.
Promosyon akıldı.
Senin için
Güzel mi baba?
Güzel güzel.
Hadi bak mumlar gidiyor.
üfle bakayım.
Mum yiyeceğiz şimdi.
Tamam durun. Dilek tutacağım.
Ay hem de muzlu et yedim.
Ne mühim.
Ya sus artık yok.
Para para para.
Hadi ke şey Ezgi, acıktım ben.
Hemen geliyorum abi. Hemen getiriyorum.
Ya!
Hadi bunu da yak,
Ya bravo.
Hadi alkış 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 alkış.
bunu da yak.
Yakamıyorum.
Günaydın doğdu güneşim.
Scroll performans mı alıyorduk?
Evet.
Uzayda açık yavru kedi.
Evet. Günaydın doğdu güneşim. Ben yürüyüşe çıktım geldim. Yürüyüşe yalnız. <laughs> Yürüyüşe çıktım geldim. Bugün ayın on ikisi pazartesi. Şimdi sanki çok gelişme ihtiyacım varmışçasına bıldırcın yiyeceğim. <laughs> Hani daha fazla gelişmem gerekiyormuşçasına. Ama zaten bir yumurtayı bitiremiyordum. İki bıldırcını yemem benim için daha hayırlı. <laughs> Küçükken gerçekten çok bıldırcınla besledi bu arada. Buradan anneme selam olsun.
Aa bizim kumdan var burada.
Şey şöyle. İşte Berre de kendi kendine konuşuyor. Ona bıldırcın çok yedirmediler, o yüzden öyle oldu. Merhaba demek ister misin? Şu an seni görüyorum.
Benim için ne yapardın? Mı yatardın? Sırtında mı taşırdın? O
Bir şey diyeceğim. Yumurtaları dilimleyeyim mi?
İşlerle uğraşma ya.
Tuzlayayım mı?
Biz kendimiz tuz atarız Kevser.
Her şeyleri, her bir şeyleri. Bir de simit aldım bize. Onları
Aa!
bugün bulaşık makinesini çalıştırayım artıkın. Berre'ye de e, büyümesi açısından bir bıldırcın, <laughs> bir normal yumurta koydum. Ha?
Tuz şakası. Bilen bilir.
Eve gelince saçımı topuz yaptım. Keşke çıkarken topuz yapsaydım çünkü yarı yolda bir fark ettim ki lastiğim açılmış ve örgüm bozulmuş. Yarısı örgü. Ama vurma bana şu anda. Vurma. Yani konu başını çek. Yapma kardeşim. Bak. Bak seni uyarıyorum. <laughs> Keşke kaşar alsaydım ya. Niye demediniz? Of, ben de unuttum.
Bak ya. Şuradan ne kadar satsam ne tatlı olurmuş ha.
Anne.
Öyle işte.
İyi değil arkadaşlar.
Kızım beyaz peyniri kesip kesip duruyorsun, yiyen var mı?
Evet babam yiyor.
Ana.
Bu nasıl bitti? Gibi çıkardım. Yapma.
Neden?
Aa, kamera önünde ayıp ya. Yapma. Şimdi göbeğimi falan ya. Of. <laughs> İnsanlar yanlış anlayacak. Yapma.
<laughs> Eklemezsin buraları ya.
Aha.
Ya.
Hı?
Eklemez ya.
Eklemem ya.
Ya.
Ne oluyor ya? Ay kıyamam, ne kadar malsın.
Aile pozu kesme lan.
<laughs> Mutlu aile pozu mu sence bu?
Şuran ne güzel.
Yapma.
Ya ne var orada, ne vardı bu kadar elleştiğinde kızıyorsun?
Bak elini kolunu çek. Bak sana dayak atmak istemiyorum.
Vurmadım ben, ben vurmadım.
Sana dayak Ne kadar mal bir şeysin.
Aa! Şiddet içerikli videodan ban yersin ha. Kupiyi söyleyen şu garip çocuk var ya. Onların taklidini yapalım.
Nasıl söylüyorlar bilmiyorum.
Mesela yani. Bilmiyor musun?
Hadi sen söyle.
<laughs> Sen kupiyi söyle.
Elleri havada, kufi kafada, kermezler aynada, aynı ayran gibi temiz.
Havada, kupi kafada, aynada, aynı ayran. Ya kupi söyleyelim. Ya kupi söyle.
Kafası.
Ya hayır, ben hoparlör olmadan söyleyemiyorum. Ya hadi. Mustafa. Ay burayı koyarsa ya. <laughs> Çok kötü olur. Bayağı kötü olur yani. Bakın ne yapacağım. Da. Çok eğlenceli. Biz ekranın üstüne hep böyle yapardık.
Ne yapıyorsun?
Mesela yani çocuk bak. Yapalım. Başlayalım.
Ya mesela yani.
Mesela yani. Mesela yani.
Düşman çatlatıyor.
Şey mesela yani izleyelim mi?
Hadi izleyelim.
Hadi devam edelim. Sakin ol ya.
Şeker koyacaksın mı? Şekersiz zıkkımdan. Mesela yani.
Mesela yani.
Gözün kadar.
Çak bakma kız. Gezen kadar.
Şunları götür de.
Ya ben onların nesini... Ne yapıyorsun?
Bir insan.
Arkadaşlar merhaba, biz brownie yapmaya başladık. Kevser'i çekmeyi unuttuğu için maalesef şimdi koyamadık. Onun için brownie'nin son aşamasındasınız. Ben hemen tarifi vereyim mi arkadaşlarıma?
Evet.
Zaten çok kişi yoklar.
Hemen ver tarif alalım.
Şimdi öncelikle yüz elli gram tereyağını eritiyorsunuz. Ama kızdırmayın. Üstüne iki yüz elli gram çikolatı koyuyorsunuz. Onu bir güzel birbirine karıştırıyorsunuz. Pürüzsüz bir kıvam aldığında. Sonra o arada <clears throat> bir su bardağı şekeri. Ben genelde bir buçuk koyuyorum. Çünkü bizim evde herkes çok yemeği sevdiği için ve şekerliğe bayıldığımız için. Üç yumurtayı kırıyoruz. Güzelce çırpıştırıyoruz. Köpük köpük olduktan sonra erimiş tereyağı, tereyağlı çikolatayı ona ekliyoruz.
Ya yalan söyleme. Bugün köpük köpük olmasın bekleme.
Susar mısın? <laughs> Kime göre köpük, neye göre köpük? Bunlar olduktan sonra bir su bardağı un, bir vanilya. Bunları güzel çırpıştıktan sonra kakaoyu koyuyoruz. Kakaoyu ben göz kararı koyuyorum. Normalde bir tatlı kaşığı. Derken o arada yüz altmış derecede bir fırın var. Isınıyor, fansız. İşte yağlı kağıda falan koyduk derken üstü kıtlayana kadar pişecek.
Ben yürüyüşe çıktım geldim ve size çekmeyi unuttum. Unuttum. Ne yapacağız? Berre yine bir şey yapmaya gitti. Beni burada bekledi. Çok korkuyorum. Bir de Berre yerine babam geldi.
Şeytan! Şeytan! Hain köpek! Kevser ölüyordum lan! Ölüyordum!
Kameraya konuş!
Kevser!
Kameraya konuş!
Yemin ederim ucundan kaçıyordu. Allah kahretmesin seni. Kevser vallahi da aynı şeytana da benziyorsun korku filmlerindeki.
Mesela yani.
<laughs>
Tam olarak o çocuk değil mi? Saçına bakın, dön dön yavrum.
Hemen yaptım saçımı.
E o zaman
Telif yesin.
Öyle demişim. De.
yapalım mı dostum?
Dur başından açayım. Başı daha güzel.
Rap yapalım mı dostum?
Yapalım.
E o zaman
Başla.
Şuradan.
Mesela yani.
Evet, Gaffur'la yatma vaktimiz geldi. Böyle bir ballı bebek bu. Ne? Sabah. Yarın erkenden çıkacağız. Yürüyüşümüzü yapacağız. Oynayacağız bu ballı bebeklerle. Gaffur. Gaffur. Ne oldu? Bebek su. Hmm. Gerçek bir bebek. Ne oldu anne? Geldi yanıma yattı. Ne?